AR Tarım Yeni Nesil Çeşitlerine yeniden hoş geldiniz. Geçen sene başlattığımız seriyi bu sene de devam ediyoruz. Ve bu sefer karşınızda Agria'nın veliahtı BABYLON. Babylon'la güzel bir sloganla yola çıktık. Agria'yı seven Babylon'a hayran kalır. Ve bununla ne demek istediğimizi bu videoda size aktaracağız. Bir kıyaslaştırma yaptığımızda BABYLON daha verimli, yumru sayısı daha yüksek, depo dayanıklılığı daha yüksek ve ayrıca değişik virüslere karşı daha dayanıklı. Fusarium ve mildiyöye karşı da çok dayanıklı. Agri yetiştirenler bilir ki Agri'ye kolay yetiştiren bir çeşit değildir. Onun için de BABYLON bir çözümdür. Türkiye'nin yeni sarısı hem sofralık hem kızartmaya uygun BABYLON, Agria ile beraber patates piyasasında yoluna devam edecektir. Yeni ürünleri deneyen ve fırsatları ilk değerlendiren kazanır. Bizimle kalın, Artarım'la kazanın.
AR Tarım. Toprağa bereketinizi ekiyoruz.